Guraba Aquatics'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan, yepyeni videoya daha hoş geldiniz. Şu an akvaryum odamdayım ve yavaş yavaş düzeni oturtmaya çalışıyorum. Akvaryum odasının daha önceki iki bölümünde size bu odada gerçekleştireceğim plan ve projeleri bahsetmiştim. Bu plan ve projelerden ilk adımı da bilgisayarımı yani workstation'ımı, çalışma alanımı bu odaya taşıyacağımla ilgiliydi. Ve ben bu planı gerçekleştirdim arkadaşlar. Bu videoda sizlere çalışma ortamımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi artık koltuğumu falan getirdim. Tamamen akvaryum odasındayım ve şu an tripodumu, ışığımı yerleştirdim. Çok hızlı bir şekilde, çok pratik bir şekilde bundan sonra sizlere burada içerikler hazırlayacağım. Onun haricinde daha önce de dediğim gibi canlı yayınlar yapacağız. Beraber akvaryumla ilgili veya konseptimizle uygun oyunlar oynayacağız. Hem de ben çektiğim videoyu hemen anında bilgisayara atıp burada edit işlemlerini yapıp sizlere ulaştıracağım. Haydi şimdi sizlerle birlikte videoya geçelim arkadaşlar ve bu workstation nedir, çalışma ortamım nedir size birazcık onu göstereyim. Şu ortada gezinen bir tane de sinek var, yakalarsam onu da halledeceğim. Hepinize keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, önceki videodan hatırlayacağınız üzere akvaryum odamda böyle uzun bir masa vardı. Ben bu masanın sağ kısmıyla sol kısmını farklı amaçlar için kullanacaktım. Sağ kısmı daha çok benim için böyle bir çalışma masası tarzı bir şey olacaktı. Yazıp çizeceğim, işte plan program yapacağım, bir ürün tanıtacağım zaman burada kutu açılımı yapabileceğim bir yer olacaktı. Orayı daha hiç hazırlamadım. Bu akvaryum falan kalkacak. Burası birazcık daha arka planın tasarımını yapacağım. Arkasına duvarının tasarımını yapacağım. İşte rafını falan, bazı tablolar falan koyacağım. Burayı bu şekilde hazırlayacağım ve burası benim elimin altında kullanabileceğim düz bir tezgah niteliğinde bir alan olacak. Gelelim masanın sol kısmına arkadaşlar. Şu ışığı az önce söndürdüm parlama yapmasın diye. Masanın sol kısmına ben görmüş olduğunuz çalışma alanımı kurdum arkadaşlar. Bilgisayarım ve koltuğumu getirdim. Koltuktan başlayacak olursak bir süre önce aldığım güzel bir oyuncu koltuğu var. E, gerçekten hani fiyat performans denir ya, o zamanlar fiyat performans bir koltuktu. Şu an daha çok fiyat bir koltuk. X-Drive marka güzel bir koltuk arkadaşlar. Ben uzun süre bilgisayar başında vakit geçirdiğim için ergonomik ve rahat bir koltuk ihtiyacım vardı. Daha önceden bunu bin beş yüz lira civarı bir paraya almıştım. Şu an yedi sekiz bin lira civarı bir bütçe ayırmak gerekiyor böyle bir koltuk edinebilmek için. Çok rahat boyun ve bel destekleriyle falan uzun süre bilgisayar karşısında vakit geçiriyorsanız, siz de benim gibi oyun oynuyorsanız veya video edit vesaire yapıyorsanız, bilgisayarla uğraşıyorsanız böyle bir koltuk hayat kurtarıyor. Koltuğu geçecek olursak arkadaşlar, e, öncelikle şu köşeden bahsedeyim. Burayı stüdyo aydınlatmamı koydum. Ben video çektiğim zaman benim yüzümü aydınlatacak olan aydınlatma bu arkadaşlar. Oldukça eski zamanda AliExpress'ten almıştım. İşimi gördüğü için şimdi yeni bir aydınlatmaya geçme ihtiyacım yok. Bunun yanına da arkadaşlar gördüğünüz gibi tripodu koydum. Kamera şu an elimde olduğu için buraya koyamadım fakat video çektiğim zaman kamerayı direkt buraya oturtturacağım. Buradan bilgisayara bağlayarak direkt webcam olarak kameramı kullanacağım. Bu şekilde de pratik olarak sizlere yeni içerikler oluşturacağım. Gelelim masa üstüne. Masa üstünde iki tane monitör var. Çift monitör kullanıyorum.
Solda ViewSonic'in iki K bir monitörü var arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuz inç olması lazım. Sağda da yine yirmi dokuz inç biraz daha eski A O C marka bir monitör var. Ben asıl işimi, yani kurgu işimi falan komple sol taraftaki monitörde yapıyorum. Sağ taraftaki monitörde de sadece işte preview'ler, ön izlemeleri falan izliyorum ve ayarları falan yapıyorum. Onun haricinde fiyat performans bir klavye mouse'um var. E, Rampage ile A dört Tech X yedinin. Kullanmadığım bir Logitech'in beş artı bir ses sistemi vardı arkadaşlar. Şu aşağıda da göreceksiniz işte e, basını vesaire. Madem odayı kuruyoruz komple dedim hepsini kurayım. Hastede oturuyorum. Bangır bangır bir şey açacak durumum yok da en azından belki e, bir şeyler izlediğim zaman daha keyifli bir süre geçiririm. Mikrofonu şimdilik şöyle yerleştirdim. Benim mikrofon şuradan göstereyim hemen sizlere arkadaşlar. Böyle klipsli. Fakat bu masada klips takacak yer yok. Onu şu anda çözemedim. Şimdilik bu şekilde yerleştirdim mikrofonu. Gelelim kasaya arkadaşlar. Kasa benim çok beğenerek aldığım bir kasa. Markası Cooler Master'ın yanlış hatırlamıyorsam Maker beş T modeli gibi bir şeydi. Yaklaşık beş yaşında bu kasayı aldığım zaman arkadaşlar piyasadaki en iyi sistemi toparlamıştım hemen hemen. O zamanlar bin seksen Ti en iyi ekran kartıydı diyebilirim. Onun haricinde içerisinde otuz iki gigabayt RAM var, sıvı soğutması var, i yedi hangi nesilde hatırlamıyorum işlemcisi var. Video kalitesini dört K'ya çıkarttığım için biraz zorlanıyor açıkçası ekran kartı. Ama şimdilik beni tıngır mıngır götürüyor. Biraz daha dişimi sıkıyorum. Bu T P-Link nedir arkadaşlar? Bu da mesh ev içerisinde Wi-Fi menzil genişletici bir mesh sistemi. Bundan iki tane var bende. Biri modemin yanında takılı, biri burada. Bunlar evin içerisindeki kablosuz ağı güçlendiriyorlar. Ben modemin yanındaki cihazdan bu cihaza interneti çekiyorum. Bu cihazdan da kablolu bir şekilde bilgisayarıma bağlıyorum. Daha sonra buraya modemi falan da getireceğim. Hatta şuradan göstereyim size. Böyle bir kablo aldım. Ethernet kablosu. Direkt ana hattan modemi buraya getireceğim. Bu odada ana hat girişi yok. Ve bu şekilde bin megabit interneti doğrudan bilgisayarımızda kullanacağız. Sanırım kabaca bahsedeceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Masanın sol tarafı, yani bu köşeyi komple workstation ve stüdyo olarak tasarladım. Buradan içerikleri pratik bir şekilde üreterek sizlerle paylaşacağım. Kamerayı buraya koyduğumda da arkadaşlar bu arka plana daha önceden videoda dediğim gibi komple bir sehpa gelecek. Bu sehpa iki katlı olacak. Alt katta bu benim eski tanklarım olacak. Üst katında da bu sehpanın böyle komple tasarım yemyeşil güzel güzel akvaryumlar. Bu arkadaki üç metrelik duvarda güzel bir arka plan olacak. Ben buraya kamerayı yerleştirip sizlerle bir şeyler paylaştığım zaman arka planda da buradan başlayarak duvarın sonuna kadar yemyeşil güzel bir görüntü olacak. Güzel hayallerim ve projelerim var. Son birkaç bölümdür akvaryum odası ile ilgili yapacağım şeylerden falan bahsettiğim için pek akvaryum ve balık göstermedim sizlere arkadaşlar. Zaten tanklar şu anda atıl durumda. Yani hiçbiri yeniden tasarlanmadı. Taşındığım şekliyle duruyor. Bundan dolayı da pek size bir şeyler göstermek istemiyorum açıkçası. Ama bu videoyu da Santa Maria Endler'leri göstermeden kapatmayayım.
Ee, hemen şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Santa Maria Endler'ler bayağı ürediler. Oldukça formdalar ve balıklar gerçekten çok kaliteli. Altlarından hiç farklı renk, farklı formda bir balık çıkmıyor. Tamamen safkan Santa Maria Endler'ler. Renkleri pastel, oldukça güzel, siyahları, turuncuları, özellikle bitkili tanka ve nano tanklara çok güzel uyum sağlıyorlar. Erkeklerin kalitesini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel nano tank balığı de diyebilirim. Beslemesi oldukça keyifli ve kuyruk yapıları falan benim çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi boylarının bu kadar küçük olması aslında çok büyük bir avantaj. Nano tanklarda dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu tank çok güzel gidiyor arkadaşlar. Ee, bitkiler falan hepsi sağlıklı. Taşındığım zaman ilk başta bir ilgilenemediğim için birazcık yosun sorunu vardı. Şimdi o yosun sorununu falan da azalttım bayağı. Çok bir sıkıntı kalmadı. Dediğim gibi şuranın sehpasını bir yaptırayım. Sistemi bir oturtturayım. Ondan sonra tankları tek tek kuracağız. Ve akvaryum köşesi artık formuna kavuşacak. Tanklarıyla, canlı yayınlarıyla, oyunlarıyla Guraba Aquatics çok güzel bir yeni sezon geçirecek diye inanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik sizlerle paylaşacağım şeyler bu kadar. Serinin ikinci videosu da bu şekilde olsun. Tanklara geçmeden önce çalışma ortamımızda kurduk. Sırada arkadaki iki katlı setin yapılması var. Onu da güzel bir ekiple yine yapacağız. Tertemiz bir şekilde getirip yerlerine koyacağız. Eski tanklarımızı alta, yeni tankları üste sıralayacağız. Tankların kurulumlarına başlayacağız. Üst kısımda daha çok böyle estetik atıyorum. Bitkili, paludaryum, teraryum veya işte vampir yengeç besleyeceğiz. Değişik değişik türler besleyeceğiz. Altta da işte vatoz üretimi yapacağız, sayıka üretimi yapacağız. Belki endlerleri bu tanktan çıkartıp oraya alacağız. Bu tanka çünkü karidesleri falan koyacağız. Alt kısımda da çok daha farklı üretim vesaire gibi maceralara atılacağız beraber. Yalnız çok keyifli bu şekilde koltuğa oturup sizlerle bir şeyler paylaşmak. Sistemi kurduktan sonra her şey çok daha güzel olacak. Biliyorum biraz zorlanıyorsunuz. Bir an önce tankları görelim, balıkları görelim falan diyorsunuz ama arkadaşlar azıcık daha sabır. Çok az kaldı. Desteklerinizi esirgemeyin. Videoları izleyin, videoları takip edin, beğenin, yorum yapın. Kanala hala abone değilseniz abone olun. Ben de gaza geleyim, daha hızlı yapayım bazı şeyleri. Yorumlarınızın hepsini aşağıda bulunan yorum kısmında bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca söylemeden edemeyeceğim. üç tane nadide kanalın üyesi var. Bunlardan birisi Egemen Kara, birisi Aquantum Aquatic Sistemlerden Baran arkadaşım ve diğeri de Behlül kardeşim. Onlara da buradan kocaman sevgiler, destekleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.